Sıradan adam. Baskin Robbins. B ve R harflerinin arasına iliştirilmiş otuz bir sayısı Baskin Robbins dondurmalarının otuz bir farklı aromasını ifade ediyor. C N B C. C N B C logosu gökkuşağı kuyrukları olan bir tavus kuşunu temsil ediyor. Mavi tüye baktığınızda tavus kuşunun gagasını görebilirsiniz. Logonun renkli olmasının sebebi ise C N B C'nin evrensel bir kanal olmasından ileri gelmektedir. FedEx. Uzun adı Federal Express olan kuruluş, dünyaca ünlü bir taşımacılık ve kargo firması. Logoda ise buna vurgu yapmak için bir mesaj gizlenmiş. E ve X harflerinin birleştiği yere dikkatle baktığınızda bu gizli mesajı rahatlıkla fark edebilirsiniz. Coca-Cola. Gelelim yakası bir türlü altında mesaj aramaktan usanmayan insanlardan kurtulmayan gözde logoya. Firma tesadüfen logosunda Danimarka bayrağı olduğunu keşfetmiş. Kasıtlı olarak koyulup koyulmadığı bilinmemekle beraber Coca-Cola Company bunu Danimarka'da bir reklam malzemesi olarak kullanmaktan da çekinmemiş tabi. L G. Logoyu biraz çevirip L harfini dışarı doğru sürüklediğimizde karşımıza L G'nin müşterilerinde görmek istediği mutluluğu sembolize eden bir görüntü çıkıyor. Spartan Golf Club. Elinde golf sopası tutan adama dikkatle bakılınca logonun aynı zamanda bir Sparta askerinin profilden görünümü olduğu hemen fark ediliyor. Sun Microsystems. Logoya hangi açıdan bakarsanız bakın Sun sözcüğünü okuyabiliyorsunuz. Amazon. Çok zekice hazırlanmış bir logo. Biliyorsunuz ki Amazon A'dan Z'ye her şeyin satıldığı bir portal. A'dan Z'ye giden ve gülümsemeyi simgeleyen ok, müşterilerin memnun olacağına atıfta bulunuyor. Families Marriage. Families sözcüğünde kelimenin içine gizlenmiş bir aile var. Marriage yazısındaki R'ler de birbirine bakan iki çifti temsil ediyor. Portrait Photos. Bildiğiniz üzere portrait'in Türkçe karşılığı portre demek. Dikkatli bakıldığında kameranın objektif kısmına yerleştirilmiş bir insan kafası görünüyor. Böylece logo istenen mesajı oldukça başarılı bir şekilde iletiyor. Sony Vaio. Logonun bir yarısı elektronik cihazlardaki analog dalgaları temsil ederken diğer yarısı ise bir ve sıfır ile ifade edilen dijital dalgaları temsil ediyor. Le Tour de France. Tour yazısındaki A O R kısmına dikkatli bakınca bisiklet süren bir insan silüeti görüyorsunuz. Yoga Australia. Logodaki kadın silüetinin bacağı ile kolu arasındaki boşluğa Avustralya haritası zekice saklanmış. Formula bir. Formula bir logosuna hepimiz oldukça aşinayız. Peki pek çoğumuzun bir sandığı kırmızı bölümün aslında hızı temsil ettiğini, asıl bir rakamının ise kırmızı ve siyah arasında gizlendiğini biliyor muydunuz? Toblerone. İsviçre'nin Bern şehrinde üretilen çikolatanın logosunda ayı sembolü olmasının sebebi Bern şehrinin simgesinin ayı olmasından ileri gelmektedir. Ayrıca logoya dikkatli baktığınızda zaten Bern kelimesinin de logonun içinde gizli olduğunu görebilirsiniz.
Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.